Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size yükselen boğa ve boğalar için 6-12 Temmuz tarihleri arasındaki haftalık burç yorumlarınızı anlatacağım. Gün gün gökyüzünde neler oluyor diye merak ediyorsanız Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Her gün oraya yazıyorum. Bu haftanın gündem konusu daha çok kardeşler, kuzenler, yakın çevre, ruhsal konular, kendi içinize döndüğünüz zamanlar, maddi kaynaklar, arkadaşlar ve sosyal çevre olacak gibi gözüküyor. Bilinçaltı problemleriniz sizi iletişim ve yakın çevre konusunda birazcık zorlayabilir. Düşüncelerinize hakim olmakta zorlanabilirsiniz. İletişiminizi güçlü tutup yanlış anlaşılmalara hem kendinizle hem çevrenizle ilgili alanlarda birazcık dikkat etmeniz lazım. Yani siz de yanlış anlayabilirsiniz, çevreniz de sizi yanlış anlayabilir. İletişim konusunda arkadaşlar ve sosyal çevre alanında daha çok destekleniyorsunuz. Yani böyle biraz kardeşler, kuzenlerle ilgili problem varken arkadaşlarla gayet güzel bir süreçten geçiyorsunuz. Arkadaşlarla ortak projeler geliştirmek için iletişime geçebilirsiniz. Oldukça desteklendiğiniz bir haftadasınız. Maddi kaynaklar konusunda hayal gücünüz size güzel fikirler verebilir. İşte şu hayatta şuna ihtiyacım var, şu şöyle olsaydı daha iyi olurdu gibi gibi yeni fikirleri hayata geçirebilirsiniz ve bunlardan gelirler elde edebilirsiniz. Maddi kaynaklarla ilgili sıkıntıların, zorlukların artık biraz daha bittiği bir süreçten geçiyorsunuz. Aynı zamanda birilerine maddi destekte bulunmak sizin maneviyatınıza da çok iyi gelebilir bu hafta. Kiron sizin 12. evinizde retro hareketine başlıyor. Dolayısıyla bilinçaltı problemlerinizi keşfetmek için oldukça destekler. Manevi olarak ne istediğinize biraz dönmeye çalışın. Çok hani böyle bu süreçte kabuslar görebilirsiniz. Rüyalar biraz sizi ele geçirebilir. Bunlara çok fazla takılmayın. Daha çok işte meditasyon, dua, ibadet gibi konular, işte biraz daha ben ne istiyorum gibi konular problemlerinizin köküne inmek ve bunları iyileştirmek bakımından oldukça destekleyici olacak gibi gözüküyor. Merkür 11 Temmuz 11.26 ile 13 Temmuz 11.26 arasında durağan pozisyonda olacak. Sonrasında artık retrosunu bitirecek. Dolayısıyla iletişim problemleri yaşadığınız konular birazcık daha son bulacak önümüzdeki hafta gibi gözüküyor. Yeni proje başlamak, yeni projelere başlamak, yeni anlaşmalar yapmak konusunda daha çok haftaya destekleneceksiniz gibi gözüküyor. Aşk ile ilgili konularda eski sevgililer yine gündeme gelebilir. Eski sevgililerle iletişim halinde olmuş olabilirsiniz. Hafta sonuna doğru bu eskiyle alakalı konularda bir durgunluk enerjisi söz konusu olacak. 13 Temmuz'dan sonra kalan sahalar bizimdir. Bu hafta biraz bu konularda sallanabilirsiniz gibi gözüküyor. Sağlıkla ilgili konularda üst solunum yolları, eller, kollar, sinir sistemleri problemleri yaşıyorsanız ya da böyle stres kaynaklı problemleriniz varsa bu hafta bunları çözüme kavuşturabilirsiniz gibi gözüküyor. Kariyerle ilgili alanlarda birazcık daha yurt dışı konuları, gündeme gelebilir. Uzak yerlerle iş bağlantıları halledebilirsiniz. Ya da eskiden yapmış olduğunuz bu işleriniz varsa bunların üzerinden tekrar geçebilirsiniz gibi gözüküyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.